Ulan hakikaten öyle bir şey varmış. Adamlar diyor ki ben diyor 1000 dolara çıkardığım telefonu diyor, MacBook Air'larla aynı fiyata çıkardığım telefonu kaldırıyorum diyor. Hemen bir duyuru geçeceğim. Teknolojik zımbırtılarla ilgili bu klasik yaptığım videoların konularını içeren bir podcast çıkarıyorum. Her hafta koyduğum videoların konularını daha detaylı bir şekilde anlattığım podcast. Bu 20 dakika olur, 40 dakika olur bilmiyorum. Buna iTunes üzerinden ve SoundCloud üzerinden erişebilirsiniz. Mutlaka açıklamaya bakın. Evet beyler bayanlar selam. Oo, bayan demek yok, kadın var. Beyler kadınlar <laughs> selam. Şimdi bugün size iPhone X ile ilgili duyduğum değişik değişik soruların sonucu olan bir ürün getirdim. Bu da ne demek? Bana sorular geliyor. iPhone X duracak mı? iPhone X piyasadan kalkacak mı? iPhone X garanti değişimi yapmayacak mı falan. Bin bir türlü soru geldi. Aslında 8 tane geldi ama çaktırmayın. 8 tane bile fazla. Ben de baktım ki ulan hakikaten öyle bir şey varmış. Adamlar diyor ki ben diyor 1000 dolara çıkardığım telefonu diyor, MacBook Air'larla aynı fiyata çıkardığım telefonu kaldırıyorum diyor. Şimdi videoya giriş yapmadan önce, gerçi giriş yaptım artık ama bu mikrofonu kullanmıyordum biliyorsunuz. Diğer mikrofonu kullanıyordum. Diğer mikrofon bir dinamik mikrofon. Hatta bakayım, hatta şurada. Bu dinamik mikrofona bu şekilde tutup yakın konuşursanız sesiniz çok kaliteli gelir. Ama ve lakin bunu gerçekten konuşmak çok zor. Yani böyle durmak bütün şey boyunca çok zor. Ben de bunu taktım. Sesten biraz feragat edip daha çok böyle elimi kolumu serbest bırakmak istedim. Çünkü konuşurken duramıyorum. Neyse, evet, gelelim şimdi mevzuya. Bir tane güvenlik şirketi var. Şimdi KGB diyesim geliyor da tabii ki de değil. Böyle KGI mı? Öyle bir şey, yanlış hatırlamıyorsam. Burada King Min Cho mu? Öyle bir adam var. Bu adamdan daha önce çok bahsettim ben Twitter'ından vesairesinden. Çünkü bütün bu telefon leaklerini, leak de ne demek? Önceden piyasaya sürülmüş sızıntı bilgileri o adam veriyordu gibi bir şey. Ha, söylediği bugüne kadar şeylerin %87, 89 hatta 92'si falan doğrudur ama yanlış olma ihtimali de var. Tamamen alakasız şeyler de söyleyebiliyor. Dolayısıyla adama da böyle Allahümme diye tapmaya gerek yok. Onu söyleyeyim. Dolayısıyla bu da ne demek oluyor? Bu bilgi doğru da olabilir, doğru olmayabilir. Ve eğer bilgi doğruysa Apple yazına kadar, yazın ne lan? Apple yaza kadar bunu üretecek. Yazdan sonra üretmeyecek. Şimdi normalde bu proses şöyle çalışır. iPhone 7 çıkar. iPhone 7 üretilir. iPhone 8 çıkana kadar üretilir. Bu da yaklaşık olarak işte Aralık değil de Kasım ayının sonlarına doğru kadar üretilir. Yani o telefon yaklaşık olarak bir yıl bir ay gibi bir süre için piyasada kalır, üretilir ve o üretilenler satılır. Yani siz şu anda gidip 0 6s alamazsınız. 0 derken tabii ki alırsınız mağazalardan. İşte MediaMarkt'tır, Teknosa'dır falan filan ama buradakiler ellerinde kalmış olan mallar. Yani Apple bunları bugün üretmiyor. Üretim tarihi 2018 değil.
Normalde süreç böyle çalışıyordu ama bazı problemlerden dolayı, ki bunlar büyük ihtimalle talep problemi, satın alma problemi ve telefonun tercih edilmemesinden dolayı telefonu kaldırmaya karar verdiler. Şimdi ben size daha önceden söylemiştim bu iPhone X Apple'ın en çok sattığı telefon olacak diye ve <laughs> Apple'da ben de aynı hata yaptık sanırım. Yani adamlar için şöyle söyleyeyim, adamlar derken bu sizlersiniz, benim ya da benim akrabalarım, yani telefon alan insanlar için iPhone 8 Plus'la iPhone X'in arasındaki fiyat farkı o cücük gibi ekran artışına ve ekran kalitesine değmiyor. Şimdi tamam, OLED ekrana, piksel yoğunluğuna, ne bileyim keskinliğe ben önem veriyor olabilirim. Sen önem veriyor olabilirsin ama bunu Vodafone'dan, Turkcell'den, Aveya'dan, Türk Telekom'dan neyse alan adam önem vermiyor. Ve maalesef ki satışta bunlar önemseniyor. Yani kimin aldığı, senin benim düşüncem zırt pırt yok. O adam bunu aldı mı? Aldı. Kaç kişi aldı? Şu kadar. Bitti. Böyle olunca da millet tercih etmiyor telefonu. Şimdi tamam, telefon çok güzel olabilir. Ama gerçekten Apple bunu satamadı abi. Çünkü diyorum 8 Plus insanlar için yeterli geliyor. Ve sırf teknoloji aşkı iPhone X'e o parayı vermeye insanları teşvik etmiyor. Ha beni ediyor. Ama niye? Çünkü benim ihtiyacım var. Ha bir de şöyle düşünün. Ben para biriktiriyorum bu telefonu almak için ne zamandır. Yani telefonu alacağım Amerika'dan inşallah. Telefon <laughs> kalkacak şeyden kalkacak yani. Böyle saçmalık mı olur? Ama şöyle, iPhone X almayı planlayanlar için, ki bu arada bu bence bulabileceğiniz en samimi bilgi, çünkü samimiyetle söylüyorum tekrardan. Ben de alacağım ve almak istiyorum. iPhone X hala alınabilir. Telefon çünkü beğenilmediği için ya da yetersiz olduğu için kaldırılmıyor. Sırf pahalı olduğu için kaldırılıyor. Yani paranızı biriktirirsiniz, ihtiyacınız vardır, o telefona geçip alırsınız ve o telefon size yeter. Bakın telefonda hata yok. Bu Note 7 olayı gibi değil. Yani sadece millet almadığı için kalkacak. Dolayısıyla böyle bir sıkıntı sizin için yapmaz. Ben yine de alacağım. Şimdi Apple bununla ilgili ne yapacak peki? Apple gördü ki çok fazla teknolojiyi çok fazla fiyatla bindirmek onlara kar sağlamıyor. Tabii kar sağlıyor da hedeflenen karı sağlamıyor. Bunun için de 3 farklı telefon çıkacak piyasaya. Muhtemelen. Bu senenin sonlarına doğru. Ya büyük ihtimalle yine işte Kasım'da çıkar. Bir tanesi bunların normal iPhone X'in aynısının ikinci versiyonu. İşte bunda LCD'yi mi değiştirirler, kenarları alüminyum mu yaparlar bilemiyorum. Ama bir tanesi kalacak öyle yani. Diğeri X Plus 6.5 inç. 6.5 inç dediğin şey senin harbi şöyle falan. Yani bayağı bir sanırım Note 8'den daha büyük. Yani burada yorumlarda beni öldürmeyin de yanlış hatırlamıyorsam neyse. 6.5 inç de bence tercih edilmez ya. Hayatta tercih edilmez. Bu arada hani inçleri tam olarak ezber hatırlayamıyorum. Bir resim koyarım ekrana da merak etmeyin. Diğer çıkaracağı telefonda normal yine aynı şekilde iPhone X formatında ama kenarları metal, alüminyum ya da değişebilir. Arka tarafı yine cam, tek kameralı ve ekranı LCD işte. Yani kalitesini düşürecekler. Bizim bugünkü şartlarda çok para vermeden erişebileceğimiz standart iPhone kalitesinde sadece modernleşmişini yapacaklar.
Bütün telefonlar adına. Bence en mantıklısı bu ki zaten Apple bundan sonra buna doğru gider. Yani gidip de siz hani SE gibi bir model olur, atıyorum iPhone ne olur bu? İşte iPhone Retro Metro bir şey atıyorum. Bu çıkar, iPhone 6, 7, 8 kasasının aynısı olarak kalır ve her sene bu yenilenir. Bu durur. O ayrı. SE gibi tıpkı. Ama diğer telefonlar full ekran olmaya devam eder ki bence bu formatın da full ekranı çıkacak. Hani SE böyle olur olmaz bilmiyorum ama kesin çıkacak. iPad var. iPad ile ilgili iPad Pro'ya öyle bir ekran takmayı düşünüyorlar. Hani LCD ekran takarlar. OLED'e para etmez çünkü. Ama LCD ekranı böyle full ekran yapmayı planladıklarını söylüyorlar. Bakalım o da nasıl olacak. Ondan da güzel beklentimiz var. Onun dışında hani ben Apple'ın daha da bir şey yapacağını düşünmüyorum. Onun dışında bu yeni telefonların fiyatlarına gelelim. Çıkaracağı yeni telefonlar muhtemelen 1099 dolardan başlar. Bu iPhone X Plus dediğimiz aynı formata sahip olan telefon muhtemelen 1099-1100 dolar civarı olur. Onun dışında iPhone X'lerin fiyatı düşer. Onun dışında iPhone X'in fiyatları düşer falan filan. Yani neticeten şöyle kısaca özet geçmek gerekirse biraz boş yaptım ama iPhone X'ler piyasadan gerçekten kalkabilir. Ama telefon kötü olduğu için değil, telefon eksik olduğu için değil, sadece insanlar bunu almadığı için. İnsanlar niye almıyor? Paradan dolayı. Bu kadar basit. Yani bu telefonu almaktan çekinmeyin. Ben de çekinmeyeceğim. Siz de sakın çekinmeyin yani. Alın eğer paranız varsa, almak istiyorsanız. Ha, Kasım'a kadar bekler misiniz? Arada bir sene var. Yani ben hani nasıl diyeyim, şu an iPhone X alma bekle demem çünkü çok mesafe var arada. Çok süre var. Alın, iyi bakın, satın diyorum ben size. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz uzun konuşmuş olabilirim. Ama Apple'ın son güncellemeleri ve bu iPhone X durumu bu şekilde. Bununla ilgili daha çok bilgi almak istiyorsanız da muhtemelen podcast'imi bu akşam yayınlarım, videonun başında belirttiğim gibi podcast'imi daha iyi ses kalitesi ve daha uzun şekilde de dinleyebilirsiniz. Teşekkürler. Görüşmek üzere.